Işıl Hanım. Buyurun, bir şey mi lazımdı?
Ah, Mustafa müştemilatta mı?
Evet efendim.
Yalnız mı peki?
Nilay yanındaydı ama.
Hı, anladım.
Bir şey mi istediniz?
Yo, öyle bir şeye ihtiyacı var mı diye sordum. Nilay yanındaysa sıkıntı yok.
Tamam.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Bir yalnız yakalasın.
Al bak bir tane de ben yiyeyim. Hı. Al babacığım.
Ha Mustafa'm.
Fatih çok değişmiş. Küçük dağları ben yarattım havasında. Sanki bana bir gölgeymişim gibi davranıyor.
Öyle deme Mustafa'm.
Öyle ama hastaneden çıktığımdan beri aynı adam. Ne yaptıysam affetmedi. Ya babam bile geldi bak baktı şu eve dedi ki bir eksiğim var mı bir gediğim var mı falan. Adam yok. Günaydın abi. İyi akşamlar abi. Zülker'e nasıl davranıyorsa bana da öyle davranıyor.
Belki sana öyle geliyordur Mustafa.
Öyle. Ben ne yaşadığımı bilmiyor muyum Nilay? Allah bu kibri çıkartır ama.
Ben nereden çıkaracağını biliyorum ama.
Nerede?
Doğadan.
Niye öyle dedin şimdi?
Araları hiç iyi değil. Doğa da çok mutsuz. Fatih'in bu halindendir belki, ne bileyim.
Neden bulur?
Ömer amcam seni hiç aradı mı?
Ben bu evin hayaletiyim herhalde ya.
Hiç de değilsin.
Öyleyim öyleyim alıştım ama zaten.
Alışma. Neye alışıyorsun? Herkesin işi gücü var. Elbet uğrar.
Önemli değil zaten, boş ver ne olacak.
Ee, Mustafa'm, ben Hayat ablayı bırakacağım oğlanı. Anneme uğrayacağım. Bir iki saate gelirim, olur mu?
Olur olur.
Oğlum hadi gel bakalım. Gel bakalım. Hoppa. Babaya bay bay de.
Bay bay.
Mustafa! Mustafa dedim. Mustafa! Ruh hastası. Bir de ses değiştirme zımbırtısı olmuş ya. Manyak. Nerede bakalım senin bu kare kodların ha?
Ne yapıyorsun sen? Bu evin hali ne böyle?
Sen söyle. Ha? Sen ne yapıyorsun? Nerede kayıtların, kare kodların?
Ne kaydı ne kara kodu Işıl, ne diyorsun sen?
Mustafa, bana maval okuma. Bak, gözünün yaşına bakmam. Gebertirim seni.
Ne?
Bana bulaşırsan seni bitiririm. Duydun mu? Sen beni tehdit edecek adam mısın ya?
Ne diyorsun sen be? Çık dışarıya artık.
Bana bak. Senin böyle bu saf, iyileşmiş hallerini falan evdeki salaklar yer. Ben yemem ha. Seni geldiğin yere gönderirim. Gün yüzü göstermem sana. Madem biliyorsun her şeyi, ayağını denk alacaksın.
Çık dışarıya. Çık dışarı.
Nerede? Ha? Nerede senin o ses değiştirme aletin?
Ne aleti be? Ne aleti, delirtme beni.
Hı. Deliririm de ben de delireyim, sonuçlarını hep birlikte görelim, olur mu?
Bir görelim istiyorsan.
Hı? Görelim.
Mustafa Bey. Mustafa Bey.
Gel hayat. Mustafa ortalığı dağıtmış biraz. Ah canım benim. Mustafa'cığım.
Hı.
Bir şeye ihtiyacın olduğunda hayata seslensene. Canını hiçbir şeye sıkmıyorsun, tamam mı tatlım?
Hı.
Bak kumandan da orada. E bulamazsan bize seslen. Biz yardımcı olalım sana. Tamam mı? Hayatcığım sen hemen toparla çık. Tamam mı? Bunu sağ sol belli olmaz. Çok dikkatli ol. Tamam.